Sevgili takipçilerim, şimdi sizler için bir kavanoz kebabı yapacağım. İlk önce böyle soğanlarımız var. Ben küçük soğan evde olmadığı için şöyle arpacık soğan da koyabilirsiniz. Ben de bu soğanlardan bu şekilde yaptım. Önce soğanlarımızı koyuyorum. Havuç koyuyorum altına. Böyle. Çok nefis bir yemek oluyor. Ve sarımsaklarımız var. Kırmızı biberimizi üstüne koyalım. Etimiz var. Bu şekilde. Çok güzel, nefis bir yemek. Yanına da bir pilav yaptınız mı tam doyurucu, mükemmel bir tat oluyor. Şunları ben tekrar yapacağım. Şimdi burada ben yazdan hazırladığım sosumuz var. İçine de birazcık yine domates koydum. Biraz su koydum. Şimdi bunları ilave edeceğim. İçine de. Böyle de karıştıralım tekrar. Hı, fırına vereceğim şimdi bunları. Fırından çıkınca, pişince de servis aşamasında görüşürüz inşallah. Şimdi benimki üç tane büyük kavanoz oldu. iki tane de küçük kavanoz oldu. Ben dört kişilik yaptım. Bir de gelen olursa olur ya, Tanrı misafiri, ona göre yaparız dedik. Rabbim belki bir de hayırlı misafir de nasip ederse onun da kısmeti içinde olsun dedik. Böyle biraz da üzerine tereyağı koyuyorum. Şimdi fırına vereceğim. Fırına vermeden önce tepsimizin içine de su koyacağım. Kavanozlar çatlamasın diye. Az bir şey, çok değil öyle. Şimdi onu da göstereyim size ne kadar koyduğumu.
Ben tuz atmadım. Salçam tuzluydu. Sosum tuzluydu. Onun için tuz atmadım. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi bunu ben fırına veriyorum. Şimdi kavanoz kebabımız pişti. Fırından çıkardım. Şimdi daha sıcak olduğu için bezle dökeceğim. Bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın. Mis gibi. Bir de şöyle şuna bak. Oo, maşallah. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.